Can Suyu, Nur Ağacı. Metin Yusuf Ziya Özkan. Yöneten Ömer Parlak.
yirmi dokuzuncu bölüm.
Önce Muhacir Hafız Ahmet, sonra da bu Sıddık Süleyman Bediüzzaman'la dost olurlar. Dostluk talebeliğe dönüşür. Süleyman ballar balını bulmuştur. Her gün, her gün derslere devam eder. Hizmetinde bulunur. Ona hizmet Sıddık Süleyman için bir şereftir.
Yanında kitap olarak bir tek Kur'an-ı Kerim vardı. Sadece Kur'an.
Boşuna uğraşıyor. Öyle bir eğitim sistemi kuruldu ki otuz yıl sonunda Kur'an bu milletin hayatından tamamen çıkacaktır.
Neden?
Artık bilim ve teknoloji çağı dostum. Bu çağda Kur'an'a, dine, imana yer yok. Orta çağ geçti artık. Orta çağın kalıntılarını neden yaşatalım ki?
Fakat sence bu gidiş tehlikeli değil mi?
Neresi tehlikeli ki? Bilim ve teknoloji ortada. Asıl tehlike irticadır, irtica. Bunu unutma.
O nasıl bir şeydir, nedir yani?
Din, iman, Kur'an, hepsi. Hepsi irtica içine girer. Bunlar bir dönem için gerekli ve önemli olabilirler. Şu an her şey değişti. Bak, herkes değişiyor. Hangi çağda yaşıyoruz?
Fakat Bediüzzaman farklı bir insan. Bütün hayatı din onun ve zararsız, hatta faydalı. Onunla yakın olan insanlar da bir başka oluyorlar.
Geçici bir yanılma bu. Merak etme. Barla'da çok iyi kontrol edilecek. Konuşturulmayacak, söyletilmeyecek. Kendi başına ne yaparsa yapsın.
Kimseyle görüşmüyorsunuz. Neden?
Yasak demediler mi Sıddık Süleyman? Herkes benimle konuşmanın yasak olduğunu bilmiyor mu? Beni burada mutlak tecrit etmediler mi?
Ben de hayret ettim zaten. Ama biz sizin bizimle konuşmanızı yasak diye biliyorduk.
Ne fark eder?
Fakat siz sürekli yazıyorsunuz. Durmadan kaleminizle, gönlünüzle konuşuyorsunuz.
Yalnız kalmış bir insanın da yapacağı işler vardır Sıddık Süleyman. Ehli imanın manevi imdadına başka türlü yetişmeye çalışıyorum. Sözle değil, yazı ile.
Peki ne yazıyorsunuz?
Nur Risaleleri.
Nur, ışık, aydınlık. Karanlığa nur gerek tabii. Aslında biz millet olarak bir anda karanlık içinde kaldık.
Burası yani Barla benim için Nur'un ilk ve çekirdek medresesi oldu Süleyman. İnşallah güzel şeyler olacak.
Tek başınıza mı?
Allah var Süleyman. Hiç kimse tek başına değildir. Ama bilen var, bilmeyen var.
Kur'an'ın zamanı geçmiş diyorlar.
Kur'an sönmez ve söndürülemez bir güneştir Süleyman.
Kur'an, zaman ve mekandan münezzeh olanın kelamıdır. Zamanla mukayyet değildir. Kur'an, kıyamete kadar bütün zamanların kitabıdır Süleyman. Canlıdır. Her an devam eden Allah kelamıdır. Allah'ın sürekli kullarıyla konuşmasıdır. Hitaplara dikkat etsene Süleyman.
Ben çok bilmiyorum ama pek izin vermiyorlar. Yasak gibi.
Anlayacaksın, hissedeceksin. Bilmesen de hissedeceksin Süleyman. Sadece düşman olma yeter. Kur'an öyle bereketlidir ki.
Haşa, hiç düşman olur muyum efendim? Ama şey...
Farkındayım. Biz de çalışmalıyız Süleyman. Biz de en az onlar kadar gayret göstermeliyiz. İşi bırakmamalıyız.
Burada mı? Bu kuş uçmaz, kervan geçmez dağ başında mı? Burada ne yapabiliriz ki? Ne yapayım siz söyleyin. Söyleyin ben yaparım.
Bediüzzaman yalnızdı. Maddeten eli kolu bağlıydı. Garipti, fakirdi. Ama her şeyin sahibi olan sonsuz zengin Allah'a dayanıyordu. Yokluklar içinde Allah çıkış yolları lütfederdi. Kur'an'ın kapıları açıldı ona. Artık o her şeyi bulmuştu. Kur'an vasıtasıyla Allah'la irtibata geçmişti. İman esaslarını her türlü baskı ve zulme rağmen bayraklaştırdı. Barla'da bir an bile boş durmuyor, Kur'an ve iman hakikatlerini ders veren nurları telif ederek el altından ulaşabildiği her yere yayıyordu.
Kur'an tercüme edilecekmiş. Ne mal olduğu görülsünmüş. İçinde lüzumsuz tekrarlar varmış falan diyorlar. Kafa karıştırıyorlar. Artık Kur'an yerine sadece tercümesinin okunmasına izin verilecekmiş. Kur'an yasak olacakmış.
Kur'an'ın hakiki tercümesi kabil değil ki Süleyman. Kur'an'ın meziyetlerini ve nüktelerini başka bir lisan muhafaza edemez. Her harfi ondan bine kadar sevap eden Kur'an kelimelerinin mucizeli ve her şeyi kapsayan tabirlerinin yerini beşerin adi, cüz'i, zavallı tercümeleri tutamaz. Kur'an yerine camilerde tercüme okunamaz. Bu mümkün değil.
Bunu herkese anlatmak lazım ama bazıları inanıyor.
Allah'ın izniyle anlatacağız Süleyman. Biz gayret edeceğiz, Rabbimiz de anlatacak. Gör bak neler olacak.
Her konuda bir şüphe ileri sürüyorlar. Mesela biz maymundan gelmişmişiz.
Zor günlerdi. Kimse bir şey yapamıyordu. Bazıları yurdu terk ettiler. Bazı zatlar da çareyi evlerine kapanmakta buldular. Fakat Bediüzzaman bir farklı lisanla sürekli konuşmaktaydı. Barla'nın dağlarında, derelerinde, pınar başlarında, ağaç üstlerinde Bediüzzaman sürekli eser yazmakta, gönlünün ilhamlarını kaleme almaktadır.
Efendim bizim marangoz Mustafa Çavuş şu evinizin önündeki koca çınara bir kulübecik yapmayı düşünür. Şu ara sıra çıkıp oturduğunuz yer var ya oraya. Müsaade eder misiniz?
Parasını verirsem, o da alırsa müsaade ederim.
O söyledi ama. Getireyim görüşün. Birlikte karar verin. Ama efendim...
Barla halkı nasiplidir, misafirperver ve âli cenaptır. Bediüzzaman'ın iman ve Kur'an hakikatlerinden verdiği dersleri huşu ve zevk içinde dinlerler, heyecanlanırlar. Marangoz Mustafa Çavuş, ibadet ve tefekkür için koca çınara bir kulübecik yapar. Buradaki tefekkürler esere, eserlere dönüşür ve halka her gün genişlemektedir artık. Yeni simalar da katılmaktadır bu tertemiz harekete. Hafız Ahmetler, Hafız Tevfikler, Hafız Halitler, Sıddık Süleymanlar, Abdullah Çavuşlar, Mustafa Çavuşlar, Mesutlar, Mübarek Süleymanlar, Muallim Ahmet Galipler ilk halkada yerlerini alırlar.
Şimdi bak Allah'ın rahmet eserlerine. Ölümünün ardından yeryüzünü nasıl diriltiyor? İşte bunu yapan ölüleri diriltendir. Onun gücü her şeye yeter. Yaz kardeşim. Haşir bahsi.
Buyurun efendim, yazıyorum.
Bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olmaz. Bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur?
Yazıyorum efendim, yazıyorum.
Bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükellef erzak veriliyor. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var.
Pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var.
Bak, had ve hesaba gelmeyen şu sergilerde olan misilsiz mücevherat, şu sofralarda olan emsalsiz matumat gösteriyorlar ki bu yerlerin padişahının hadsiz bir sehaveti, hesapsız dolu hazineleri vardır.
Hesapsız dolu hazineleri vardır.
Şu baharın şu güzel gününde, şu güzel çiçekli olan şu yeşil sahraya gidip bir seyran ederiz.
İşte bak, ahali de bu tarafa geliyor. Bak, bir sihir var. O binalar birden harap oldular. Başka bir şekil aldı. Bak, bir mucize var. O harap binalar birden burada yapıldı. Adeta bu hali bir çöl, bir medeni şehir oldu. Bak, sinema perdeleri gibi her saat başka bir alem gösterir, başka bir şekil alır.
Biz bunları fark edemez hale gelmişiz efendim. Ne güzel ifade ediyorsun.
Yaz kardeşim.
Yazıyorum efendim.
Hazırlanınız. Başka daimi bir memlekete gideceksiniz. Öyle bir memleket ki bu memleket ona nispeten bir zindan hükmündedir. Padişahımızın makarr saltanatına gidip merhametine, ihsanlarına mazhar olacaksınız.
Allah Allah. Her şey ne güzel aydınlanıyor. Yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ın isimleri birer güneş gibi doğuyor. Her biri bir alemi aydınlatıyor.
Yaz kardeşim.
Yazıyorum efendim.
Bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslarla giydirip, çiçek ve meyvelerin murassatıyla süslendirip hizmetkar ederek onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı, en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hep rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır. O kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir.
Yazıyorum efendim de.
Anladım kardeşim. Biraz daha yavaş söyleyeceğim.
Böylece Haşir Risalesi yazılmış olur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Barla'da telif edilen eser, dört formalık bir kitap halinde İstanbul'da basılır. Barlalı tüccar Bekir Dikmen bu işi organize eder. Bin adet altmış üç sayfa olarak basılan Haşir Risaleleri ticaret malı gibi Barla'ya getirilir, üstada teslim edilir. Bu eseri daha başkaları takip eder. Fakat onlar elden ele, el yazısı ile çoğaltılarak dağıtılır, okunur, sevilir, yazılır, benimsenir, ders nüshaları olarak özümsenir.
Şu alemde herhangi bir boşluk yok. Her şey birbirine çok sıkı alakalarla bağlı galiba.
Bunu nereden çıkardın? Ne oldu yine?
Bak, bunu gördün mü?
Neymiş o?
Haşir Risalesi, Bediüzzaman yazmış.
Eski eserlerdendir. Birisi muziplik olsun diye ortaya çıkarmış olabilir. Baksana eski harflerle yazılmış.
Yok, yeni. Yeni basılmış. Barla'da yazılmış. Hani bu adam orada nisyana gömülüp gidecekti, unutulacaktı.
Unutulacak. Bunlar modası geçmiş şeyler dostum. Kimse ilgi göstermez. Boşuna uğraşıyor.
Sen öyle zannet. Kapışılmış, içilir gibi okunuyor. Elden ele dolaşıyor. Baksana, bana bile ulaştı.
Sen okudun mu peki?
Şöyle bir baktım. Konusu farklı, yaklaşımı farklı, üslubu farklı.
Farklı da ne yani? Reklam yapma bana.
Son derece güçlü bir mantığı var yazılanların. Mantık boşluğu bulamıyorsun.
Benim yerime konuşma. Ben bulurum.
Aslında nakle dayanan bir konuyu akli delillerle ispat ediyor. Okuyanı kendine çeken ve tekrar tekrar okumaya çağıran gizemli bir dili var.
Yani bu ne demek şimdi?
Cümleler zihinden içeri bir defa yol bulduktan sonra insanın derinliklerinde karıştırmadık alem bırakmıyor.
Zayıfsın, zayıf. Hala o orta çağ düşüncelerini kafandan atamadın. Etki altında kalmışsın.
Etki altında kalan sadece ben değilim ama. Sen orta çağ diyorsun. Fakat her an görülen, her zaman bizimle beraber olan, her yerde hayatımızın bir parçası olan varlıklar ve olaylar konu edilmiş. Oradan da...
Yeter! Bak, hepsi yok oldular. Yırttım attım onu işte. Ve bir daha buna izin verilmeyecektir. Matbaalar bu adamın eserini basamaz. Yasak. Okumak, taşımak, bu eserden ya da bu adamdan söz etmek yasak. Anlaşıldı mı?
Barla için ümit edilen olmamıştır. Barla'da parlayan ışık yine bazı yerleri aydınlatmaya başlamıştır. Bu ışık mutlaka boğulmalıdır ama nasıl? Sert tedbirler alınır. Halk arasına kaynağı meçhul propagandalar yayılır. Amaç, Bediüzzaman'ı hayattan ve insanlardan tamamen dışlamaktır. Takip, baskı ve ceza yöntemleri uygulanmaya başlar.
Hep bu dağa geliyorsunuz. Günlerce kalıyorsunuz, yapayalnız. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç yapayalnız olmadım. Elhamdülillah. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Nereye baksan onu görmüyor musun? Her şey onu anlatmıyor mu? Bu kainatta Kur'an gibi bir kitap.
Kitap mı? Nasıl?
Bir kitap. Aslında bu kainat kitabı da Kur'an da aynı şeyleri anlatıyor. Ama görene, görebilene. Kainatın tebessümü, rahmetin neşesi, muhabbetin sıcaklığı. Bak Allah'ın rahmet eserlerine.
Kur'an da bir rahmet. Kur'an'ı bize getiren ise alemlere rahmet.
Evet ama bunun için
Mesele iman meselesi. Milletin imanını güçlendirmek lazım, kuvvetlendirmek lazım. Kur'an'ın ışığını ona gölge olmadan olduğu gibi yansıtabilmek lazım. Bak Allah'ın rahmet eserlerine, ölümünün ardından yeryüzünü nasıl diriltiyor. İşte bunu yapan ölüleri diriltendir. Onun gücü her şeye yeter.
Bediüzzaman Barla dağlarında veya bahçelerindeyken birden yaz kardeşim deyiveriyor. Yanındaki katip kalem ve kağıdını çıkarınca bir risalenin telifi başlıyor. Başladığı gibi de oracıkta iş bitiyordu.
Bunlar çok güzel şeyler. Bunları çok kimsenin okuması lazım. Bunları elden ele ulaştırmamız lazım. Tanıdıklara göndermemiz lazım. Çoğaltmamız lazım.
bir okuyan tekrar tekrar okumak istiyor ama. Ele geçiren başkasına göndermek istemez.
Başkaları için de yazıversin. Aynısını kopya ediversin ne olur.
Yazısı güzel olan var, güzel olmayan var.
Ben elimden geldiği kadar yazarım. Bir tane daha, bir tane daha. Sonra hoca efendiye gösteririm. Bir hata var mı diye. Olurunu aldım mı?
Diğer abiler de yazarlar. Bu iş yürür. Hoca efendi geliyor. <clears throat>
Size bir hususu danışmak istiyorum.
Estağfurullah efendim, buyurun.
Siz bize mi danışacaksınız?
Ben halkın anlayışını sizin kadar iyi bilemem. Sizce bu yazılanlardır. Onun gücü her şeye yeter. Yaz kardeşim. Haşir bahsi.
Buyurun efendim, yazıyorum.
Bir köy muhtarsız olmaz. Bir iğne ustasız olmaz, sahipsiz olmaz. Bir harf katipsiz olamaz, biliyorsun. Nasıl oluyor ki nihayet derecede muntazam şu memleket hakimsiz olur? Ve bu kadar çok servet ki her saatte bir şimendifer gayipten gelir gibi kıymetdar, musanna mallarla dolu gelir. Burada dökülüyor, gidiyor. Nasıl sahipsiz olur?
Yazıyorum efendim, yazıyorum.
Bu gidişata, icraata bak. Nasıl en fakir, en zayıftan tut, ta herkese mükellef erzak veriliyor. Demek şu saltanat sahibinin pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var.
Pek büyük bir keremi, pek geniş bir merhameti var.
Bak, had ve hesaba gelmeyen şu sergilerde olan misilsiz mücevherat, şu sofralarda olan emsalsiz matumat gösteriyorlar ki bu yerlerin padişahının hadsiz bir sehaveti, hesapsız dolu hazineleri vardır.
Hesapsız dolu hazineleri vardır.
Şu baharın şu güzel gününde, şu güzel çiçekli olan şu yeşil sahraya gidip bir seyran edelim. İşte bak, ahali de bu tarafa geliyor. Bak, bir sihir var. O binalar birden harap oldular. Başka bir şekil aldı. Bak, bir mucize var. O harap binalar birden burada yapıldı. Adeta bu hali bir çöl, bir medeni şehir oldu. Bak, sinema perdeleri gibi her saat başka bir alem gösterir, başka bir şekil alır.
Biz bunları fark edemez hale gelmişiz efendim. Ne güzel ifade ediyorsun.
Yaz kardeşim.
Yazıyorum efendim.
Hazırlanınız. Başka daimi bir memlekete gideceksiniz. Öyle bir memleket ki bu memleket ona nispeten bir zindan hükmündedir. Padişahımızın makarr saltanatına gidip merhametine, ihsanlarına mazhar olacaksınız.
Allah Allah. Her şey ne güzel aydınlanıyor. Yerlerin ve göklerin Rabbi olan Allah'ın isimleri birer güneş gibi doğuyor. Her biri bir alemi aydınlatıyor.
Yaz kardeşim.
Yazıyorum efendim.
Bahar mevsiminde cennet hurileri tarzında bütün ağaçları sündüs misal libaslarla giydirip, çiçek ve meyvelerin murassatıyla süslendirip, hizmetkar ederek, onların latif elleri olan dallarıyla çeşit çeşit en tatlı, en musanna meyveleri bize takdim etmek, hem zehirli bir sineğin eliyle şifalı, en tatlı balı bize yedirmek, hem en güzel ve yumuşak bir libası elsiz bir böceğin eliyle bize giydirmek, hep rahmetin büyük bir hazinesini küçük bir çekirdek içinde bizim için saklamak, ne kadar latif bir rahmet eseri olduğu bedaheten anlaşılır. O kereme layık ve o rahmete şayeste bir dar-ı saadet olacaktır. Yoksa gündüzü ışığıyla dolduran güneşin vücudunu inkar etmek gibi bu görünen rahmetin vücudunu inkar etmek lazım gelir.
Yazıyorum efendim de.
Anladım kardeşim. Biraz daha yavaş söyleyeceğim.
Böylece Haşir Risalesi yazılmış olur. bin dokuz yüz yirmi altı yılında Barla'da telif edilen eser, dört formalık bir kitap halinde İstanbul'da basılır. Barlalı tüccar Bekir Dikmen bu işi organize eder. Bin adet altmış üç sayfa olarak basılan Haşir Risaleleri ticaret malı gibi Barla'ya getirilir, üstada teslim edilir. Bu eseri daha başkaları takip eder. Fakat onlar elden ele, el yazısı ile çoğaltılarak dağıtılır, okunur, sevilir, yazılır, benimsenir, ders nüshaları olarak özümsenir.
Şu alemde herhangi bir boşluk yok. Her şey birbirine çok sıkı alakalarla bağlı galiba.
Bunu nereden çıkardın? Ne oldu yine?
Bak, bunu gördün mü?
Neymiş o?
Haşir Risalesi, Bediüzzaman yazmış.
Eski eserlerdendir. Birisi muziplik olsun diye ortaya çıkarmış olabilir. Baksana eski harflerle yazılmış.
Yok, yeni. Yeni basılmış. Barla'da yazılmış. Hani bu adam orada nisyana gömülüp gidecekti, unutulacaktı.
Unutulacak. Bunlar modası geçmiş şeyler dostum. Kimse ilgi göstermez. Boşuna uğraşıyor.
Sen öyle zannet. Kapışılmış, içilir gibi okunuyor. Elden ele dolaşıyor. Baksana, bana bile ulaştı.
Sen okudun mu peki?
Şöyle bir baktım. Konusu farklı, yaklaşımı farklı, uslubu farklı.
Farklı da ne yani? Reklam yapma bana.
Son derece güçlü bir mantığı var yazılanların. Mantık boşluğu bulamıyorsun.
Benim yerime konuşma. Ben bulurum.
Aslında nakle dayanan bir konuyu akli delillerle ispat ediyor. Okuyanı kendine çeken ve tekrar tekrar okumaya çağıran gizemli bir dili var.
Yani bu ne demek şimdi?
Cümleler zihinden içeri bir defa yol bulduktan sonra insanın derinliklerinde karıştırmadık alem bırakmıyor.
Zayıfsın, zayıf. Hala o orta çağ düşüncelerini kafandan atamadın. Etki altında kalmışsın.
Etki altında kalan sadece ben değilim ama. Sen orta çağ diyorsun. Fakat her an görülen, her zaman bizimle beraber olan, her yerde hayatımızın bir parçası olan varlıklar ve olaylar konu edilmiş. Oradan da...
Yeter! Bak, hepsi yok oldular. Yırttım attım onu işte. Ve bir daha buna izin verilmeyecektir. Matbaalar bu adamın eserini basamaz. Yasak. Okumak, taşımak, bu eserden ya da bu adamdan söz etmek yasak. Anlaşıldı mı?
Barla için ümit edilen olmamıştır. Barla'da parlayan ışık yine bazı yerleri aydınlatmaya başlamıştır. Bu ışık mutlaka boğulmalıdır ama nasıl? Sert tedbirler alınır. Halk arasına kaynağı meçhul propagandalar yayılır. Amaç, Bediüzzaman'ı hayattan ve insanlardan tamamen dışlamaktır. Takip, baskı ve ceza yöntemleri uygulanmaya başlar.
Hep bu dağa geliyorsunuz. Günlerce kalıyorsunuz, yapayalnız. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç yapayalnız olmadım. Elhamdülillah. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Nereye baksan onu görmüyor musun? Her şey onu anlatmıyor mu? Bu kainatta Kur'an gibi bir kitap.
Kitap mı? Nasıl?
Bir kitap. Aslında bu kainat kitabı da Kur'an da aynı şeyleri anlatıyor. Ama görene, görebilene. Kainatın tebessümü, rahmetin neşesi, muhabbetin sıcaklığı. Bak Allah'ın rahmet eserlerine. Kur'an da bir rahmet. Kur'an'ı bize getiren ise alemlere rahmet.
Evet ama bunun için...
Mesele iman meselesi. Milletin imanını güçlendirmek lazım, kuvvetlendirmek lazım. Kur'an'ın ışığını ona gölge olmadan olduğu gibi yansıtabilmek lazım. Bak Allah'ın rahmet eserlerine, ölümünün ardından yeryüzünü nasıl diriltiyor. İşte bunu yapan ölüleri diriltendir. Onun gücü her şeye yeter.
Bediüzzaman Barla dağlarında veya bahçelerindeyken birden yaz kardeşim deyiveriyor. Yanındaki katip kalem ve kağıdını çıkarınca bir risalenin telifi başlıyor. Başladığı gibi de oracıkta iş bitiyordu.
Bunlar çok güzel şeyler. Bunları çok kimsenin okuması lazım. Bunları elden ele ulaştırmamız lazım. Tanıdıklara göndermemiz lazım. Çoğaltmamız lazım.
Bir okuyan tekrar tekrar okumak istiyor ama. Ele geçiren başkasına göndermek istemez.
Başkaları için de yazıversin. Aynısını kopya ediversin ne olur.
Yazısı güzel olan var, güzel olmayan var.
Ben elimden geldiği kadar yazarım. Bir tane daha, bir tane daha. Sonra hoca efendiye gösteririm. Bir hata var mı diye. Olurunu aldım mı?
Diğer abiler de yazarlar. Bu iş yürür. Hoca efendi geliyor. <clears throat>
Size bir hususu danışmak istiyorum.
Estağfurullah efendim, buyurun.
Siz bize mi danışacaksınız?
Ben halkın anlayışını sizin kadar iyi bilemem. Sizce bu yazılanlar